Birinci bölüm.
Yani araba
Ay.
ikincisi
Ay. Ne oldu? O nasıl bir rüyaydı be? Ay.
hmm,
Her zaman böyle. Ay. Elimi yüzümü. Oh, bitti. Şimdi bugün ne yesem?
yine Sanki boşluğu yüzüm sıkıntı.
Oh. Ay, çok güzel bir zaman. Çok seviyorum. Acaba. Bu da yiyebilirim.
Bilmiyorum. O kargaşa sanki tanıyor da beni de tanıyordu.
Dur alayım tabak şuradan.
Yani önce benden biri ama kimdi hatırlayamıyorum. Böyle saatten beri dolaşıyordu.
Aldım tabağımı, şimdi koyuyorum. Uy.
Ha,
Piş piş kuzu kuzu piş piş.
bu
Aa, yanıyor.
Ondan sonra benim bir tanesi kaldırımı aldı diyor.
Tabağımı çabuk çıkartacağım. Ah.
Yüzünü kaldırımı.
Ah. Yanıyor.
Sen
Hayır yanmasın.
ya ben yanındaydı.
Hayır yanmasın çok.
Bilmiyorum, böyle yürüyordum. Hiç arkasına gittim yakalanamadım.
Ah. Oh, uy, ellerim yandı.
Buradan kaldırımdan
Ay, şunu şuraya.
bırakmadım. Yanındaydı, elimi tuttu. Kimseye de bırakmadım ben.
Ellerim çok kötü yandı.
Ondan
Uy, ellerim yandı. Çok kötü oldu. Ben en iyisi yemeğimi yiyeyim. Çayımı da alayım.
öyle miydi ya?
Komşu uyanır. Ah, ne güzel bir gün.
Yaparsın ya.
Acaba bugün yemekte ne yesem? Ay, çok kötü kokuyor. Ya komşu yumurta yapmış.
Şey geldi.
Sevmedim.
Kimse yoktu.
Ben en iyisi abur cuburla et yiyeyim.
Çalışıyorsunuz, yoksunuz.
Çiğ çiğ yemeyeceğim. Şöyle pişecek.
Ha, işte siz beni merak ettiniz.
Piş.
Sonra değil,
Piş var. Oh piş ya.
ha, ondan sonra böyle
Oh. Oh. Ben doymadım.
Değiştireceğim. Tam onun arkasına gittim. Ondan sonra
Biraz şuradan yapayım.
Çünkü SSK oradan neyse
Şunları yap. Lop, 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 lop. Oh. Aa, dişim ağrıyor. Oh. <laughs> Diş doktoruna gideceğim. Aynı ben bak.
Ne
Aa.
benimki de
Aa, ne olmuş dişlerime?
bir şey yapamıyorum.
Dur elimle çekeyim.
Çok güzel değil.
Çok. Aa, dişimi çektim. Yere düştü galiba. Çok acıyor.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Ben kapatacağımı tanıyorum. Üstümü de giyeceğim.
Çok mu?
Uyuyacağım. İnşallah sakinleşirim. <laughs> Ne oluyor be? Yemeğimi daha yemeden daha yeni bitirdim. Sonra bugün çok üzgünüm. En azından bugün de neşeli geçecek yeni bir gün.
Normalde beraber oluyorduk.
Biraz dışarı çıkacağım, hava alacağım.
Kaç hafta benim hep öyleyim artık.
Veya da ödevlerimi çalışacağım. Yarın okul var çünkü. Yapayım. La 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 la.
Ma.
Oh, bitti sonunda ödevler. Biraz tabletimle uğraşayım. Ama ilk önce ödevlerimi koyduktan sonra. Ah, koydum. Ay, kalemliğimi koyamadım. Oh. Ne oldu lan buna? What? Ne oldu buna? Ay, çattı öldü resmen. Neyse ki ikinci çanta var. Sıra sıra koymaya çalışıyorum. Aa, şapkalarım çıktı üstüne. Dur. What elbiselim? Elbiselim. Ah, sakarım işte bu kadar ben. What?
Ay bu ne? Bugün ikinci ders. Üç tane şey vardı. Ama neyse boşver. Ben tabletimle uğraşayım. La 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 la. Aa, tabletimin şarjı bitti. Ah, bilgisayarla oynayayım o zaman. Ay dişimin ağrısı kaçtı. Aa, bu hediyeler ne ya? Görmemişim. Açalım. Aa, çok güzel. Oha, tablet çok güzelmiş. Bu ne? Aa, telefon. Hiç telefonum yoktu. Kim aldı acaba bunları bana? Yo. Acaba o. Arkadaşlar bu arada kızın ismi değil, erkeğin ismi de Alex. Bye. Uy, çok mutluyum şimdi. Aa, bugün ödev vardı değil mi? Ödevimi yapmayı unutmuşum. Çekerim işte bakalım. Şunu yapayım ben. Hoca kızar ama. Ya. Forma değil, bugün serbest giyeceğim kızım bana ne. Çantamı hazırlıyorum. Çantam da oraya kadar nasıl gidebilir? Komşudan kalem isteyeceğim. Komşu. Efendim. Kalem versene bir tane. Ya her gün kalem veriyorum, kaybetme. Kaybetmiyorum. Al bu senin olsun. Ama çok büyük, bana bir tane gerek. Vallahi 2-3 tane verdim. Yarın vereceğim, tamam mı? Veya cumartesi günü ver bence de. Tamam değil. Bu arada okula beraber gideceğiz. Evet biliyorum. Ve hazırlanacağım. Çıkar mısın? Tamam. Acaba bugün ne giysem? La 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 la. Şunu giyeyim.
Ah, güzel oldu. Bir de şurada kapatmayacağım. What? Şu nerede be? Ya üstümü giymemişim. O kadar sakardım ki. Sakarlığımı resmen açıklıyorum. <laughs> Üstümde şey. Çantam hazır mıydı? Aynen. Bilgisayarımı almayı unutmayacağım. Telefonda da oynayabiliyorum aslında. Ay, komşu ben hazırım. Komşu hava soğuk, hava durumlarına baktın mı ki? Aa, doğru. Şapkam yok benim. Tamam gel. Sana şapkayı takacağım ver. Aa, yakıştı. Evet yakıştı. Hadi gidelim komşu. Tamam gidelim. Ama sen yemek yedin mi? Daha saat erken. 6:30 resmen. Aa, doğru. Senin evinden yemek yedim. Dişimi de çektim. Bakayım çürük dişini mi çektin? Evet. Evet. O zaman sen dolabına bakacağım. Ya komşu bakma lütfen. Abur cubur yersen böyle olur. Canıma değsin. Ağla. Aa. Aa. Şeker almayı unuttum. Ben de hayır. Sana dur elma vereceğim. Neredeydi elma be? Sana da elma. Neden bana elmaymış? Çünkü bugün sağlıklı beslenmediğin için. Tamam. Ay kapatamıyorum. Şunu kapat. Her şey çıktı. Aferin.
Beni yakalayamazsın ki. Gel buraya. <laughs> Oh, okula vardık, sınıfa vardık yani. Hoş, bayağı bir yoruldum. Ben de yoruldum. Ama tek senin yüzünden oldu. Ne yapmış? <laughs> Öyle duruyorsun işte ya. Çok komiksin. O. Teşekkürler. Ha? Niye kızardı? Yok, yok bir şey. Normal. Dedi de. O zaman çantaları şuraya koyalım. O. Niye o dedim? Şakacık. Tamam. Ver canım. <laughs> Ya ver şu kafa. Aa! Uçtuk, uçtuk, uçtuk. Uçtuk. Aa. Ay, az kalsın yakalanıyorduk. Ah, hoca geliyor, hazırlan. Ödevlerini unuttun değil mi yine? Ödevlerin hazır mı yani? Unuttun demek alakasız. Bakayım bir. Unutmuşum. Sakarım. Ah. Sıfır alacağım yine. Hatta bir alacağım. Sen daha gibisin. Her şeyine sahip çıkamıyorsun. Abi ne? İçinde bir şey var bunun. Var. Ne var ki? Çıkmıyor ki. Çıkmıyor bu. Para gibi, kart gibi bir şey. Hadi yerde. Yer açar çünkü. Aa, kart. Para. I, aç aç, yerde açıyoruz. Oha. Alex kartından bunlar çıktı. Aa, güzel. Bedava para. Ama sağlıklı şeyleri harcayacağım ha. Ödevlerimi çıkartacağım. Ödevlerimi. Alexa. Alex hayır.
Çok, çok fakiriz. Allah'ım her şeyi de unutuyorsun yani. Pes. O kadar sakar değilim yani. Popiti var. Popitiyle oynayacağım. Dur popitimi çıkarttım. Dı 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 dı. Versene burası. O. Rahatladım. Evet güzel. Alex her şeyin ayarı. O. Olabilir mi? Olabilir. Aa, hayır. Akılsız. Senin anahtarını kullanacağım maalesef. Neden? Anahtarımı unutmuşum. Sakın. O. Pardon. Aa, öğretmen geliyor. Evet çocuklar. Bugün iyi bir sınav çalıştınız değil mi? Ben çalıştım. Ben çalıştım. Al, Nil ödevini göster. Hocam bak şöyle. Bakın hepsini. O yapmışsın. Bu da 10 puan. Aa gel. Bu da 30 puan. 40. Bu da 80 puan. Dur, 40 ve 8. Dur 2 dakika. Hocam 80 puan dedik de. Dur hocam kafam karıştı. Kaç puan aldım? Nil bir say. 4'ü ve 8'e toplasana. Aa doğru. 8, 9, 10, 11. Yoksa 111 puan mı aldım? Evet 111 puan aldım. Teşekkürler hocam. Alex, sana bakalım. Hocam ben sadece bunu yapabildim. Yazmamışsın bile. Bir kısmını yazmışsın. Sana 9 puan veriyorum. Arkadaşın gibi yüksek almıyorsun yani. Tebrikler. Tebrikler. Hocam. Ama yetiştiremedim. Ama sınavlarda çok iyi. Bugün sınav yapalım lütfen. Tamam bugün sınav yapalım. Sınavları sendeydi. Getirdim mi getirdim.
Hadi sen bunu yap. Alex sen de en zor. Hocam çok zor. Evet. Ya çok zor değil aslında hocam. Bana kolay veriyorsunuz. Bana niye zor veriyorsunuz hocam? Susun. Ödevlerinizi yapın. Ben de şöyle köpeğe bakayım. Uyuyor, uyuyormuş. Ben... Evet. Bitti mi hocam? Bir iki bitti. Bir iki de. Verin bakalım. Şunu bırakayım masama. Bakalım. Bu Alex. Ay Nil'in değil mi? Nil yazıyor zaten. Doğru. 100 puan. 90 puan. 70 puan veriyorum resmen. Adam akıllı olmadığınız için. Şuraya. Hocam nasıl çıkmışız? Ay. Anil hoca. Seninki. Alexa. Tebrik ediyorum ama biraz düşük. Oha 70 almışım. 90 almışım. Nasıl be? Bak. Bakayım. Aa ben de 70 almışım. Yine de güzel. Hadi eve gidelim. Notları buraya bırakıyorsunuz ha. Tamam hocam. Hocam benim kitaplar nerede? Hocam benim kitaplarım yok. Kitap götürmeyeceksiniz o yüzden aldım. Tamam hadi gidelim. Ah. Dur şurada bir şey çiziyoruz be. Ay. Alex sen osurdun mu? Yok ya. Ağzımdan kaçtı. Yemek yiyorum. Yani ağzımda yemek var. Tamam.
<laughs> Orası şeydi ya. <laughs> Ya gülmekten ölüyorum. <laughs> Ya bence de komikti de. Bu kadar da abartma Alex. Eh yani. Yani de evet. Hadi bye. Bye bye. Ay karnım çok acıktı. Koş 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 koş. Şunu bırak. Ay ben niye bu paralar başka bir şey yiyeceğim. Makarna. Tabak yiyeyim. Ay. Ay. Koy. Yok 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 yok. Gok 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 gok. Yok yok yok. Oh. <laughs> O nasıl şey? <laughs> Yeter artık ya. Ama neyse. Yemeğini yedikten sonra. Ya bu da son lokma ağzımda. Ay. Şu dolabı açık bırakmışım. Dur yutamıyorum be. Ah yuttum. Aa, Alex'e söyle. Alex. Efendim. Bu şapka sende kalabilir ha. Teşekkürler. Hem de ben senin dün suluğunu aldım, biraz içtim. Aa, ne? Yıkadım mı? Yo, yıkamadım. Beraber az az su içeriz dedim. <laughs> Şaka yaptım. Tabii ki de yıkadım. Evet tamam. Ben biraz uyuyacağım. Çok yorgun. Tamam Alex. Yok ben hala doymadım. Çok açım. Sabahtan beri açtım. <laughs> Biraz daha yemek yiyeceğim. Biraz daha yemek yedikten sonra yedim. Oo, çok yemek yedim. Kusacağım.
Oo, çok kötü hissediyorum. Oo. <laughs> Keşke yemeseydim. Alex. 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 Ne oldu? Ne oldu, iyi misin? Çok kötüyüm. Oh, oh, başım dönüyor. Ah, ah, İyi misin? Nil? Nil? Nil uyan. Nil uyan. Nil'i hastaneye götürdükten sonra çıkmışlardır. Nil de kendine geldikten sonra gündüz sabaha kadar çok kötü hissetmiştir kendini ve eve dönmüştür bir sonunda. Nil, iyi misin? İyiyim. Hala biraz kötü hissediyorum kendimi. Ama doktorlar ilacını yazdı, aldım ben sana. Çok teşekkür ederim. Ama maalesef doktorlar dedi ki senin kalp krizi olduğunu söylediler. Yani saçlarım dökülecek. Sen beni sevmeyeceksin. Yani o kadar şey yapıyorsan gerek yok. Arkadaş olmayabiliriz. Bay bay. Değil. Bilmiyordum. Ben sana sorun yok. Artık başka birisi gelecek bu eve.
Git şimdi.
Ay yaşlandım ben.
Ay. Nil'in yavaş yavaş saçı döküldükten sonra Alex. Nil, ne oldu sana? Alex, artık saçlarım dökülmeye başlıyor. Azıcık kaldı. Saçlarım bittikten sonra yakın zamanda öleceğim. Oh, oh. <laughs> İlaçlar içiyorum olmuyor. Her şey yapıyorum olmuyor. Bıktım. Alex biliyor musun? Niye biliyorum. Bir de Aralık 8'de benim Aralık 8'inde benim doğum günüm. Bugün Kasım'ın 30'u ve artık belki Aralık 8'inde veya 7'sinde ölebilirim. Çünkü doktorlar öyle söylüyor. Doğum günümü mezarda kutlayacağız. Toprağın altında. Ben toprağın altında. Sen çiçeklerin içinde.
Yani biz yaşayamıyoruz.
Anne ya. Sana ne?
Salak kızdan Muğla'daki kızdan anca onu mu öğrendin beyinsiz? Benim çocuklarım zaten keyfine var.
Anne ya. Çok elbise. <laughs> Arkadaşlar Nil artık öldü. Nil'in kardeşi de Nil'in kardeşinin ismi de Julia. Ve onun buraya gelmesini istiyorsanız kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.